Of of, bir hamburger olsa da yesek keşke. Canım o kadar çok çekti ki. Ama hiç kimse bana hamburger yapmaz ki arkadaşlar. Siz seviyor musunuz hamburgeri? Biliyor musunuz? Size bir sır vereyim mi? Asel Duru çok güzel hamburger yapıyor. Çok güzel pastalar yapıyor. Çok güzel pizzalar yapıyor. Of of, canım çok hamburger çekiyor arkadaşlar. Ben Asel Duru'nun yaptığı hamburgerleri yiyorum. Dışarıdan hamburger yemiyorum. Çünkü sağlıksız olduğunu söylüyor. Sizce sağlıklı mı, sağlıksız mı? Söyleyin bakalım. Acaba Asel Duru'ya söylesek bize hamburger yapar mı arkadaşlar? Of, gerçekten çok canım çekti ya. Ne yapsak? Çağırsak mı Asel Duru'yu? Çağıralım mı çağırmayalım mı? Hadi yazın bakalım yorumlara. Bu arada ne yapalım? Kanala da abone olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. üçe kadar sayalım mı? üçe kadar sayalım. üç dediğimizde kanalımıza abone olalım, tamam mı? Hadi bakalım. Bu arada ben üç değil beşe kadar saymayı biliyorum. Siz sayı saymayı biliyor musunuz? Bakın şimdi üçe kadar sayacağım. Hadi siz de benimle beraber sayın. bir, iki, üç. Arkadaşlar kanala abone oldunuz mu? Teşekkür ederim. Hadi bir Asel Duru'yu çağıralım da şansımızı deneyelim ya. Belki bize hamburger yapar. Asel Duru.
Efendim yavrum benim.
Asel Duru, senden bir şey isteyebilir miyim?
İsteyebilirsin. Ne isteyeceksin? Ben hemen yaparım sana.
Benim adım Obrela. Sence benim canım ne çekmiş olabilir?
Hmm, Ela'nın ne çekmiş olabilir canı ya? E, aa, buldum.
Ne buldun?
Pasta.
Ya pastayı da çok seviyorum, evet. Arkadaşlar ben çikolatalı pastayı çok seviyorum. Ama ı-ı, pasta değil Duru.
O zaman pizza.
Ya çünkü ben oburum. Pizzayı da çok seviyorum ama hayır hayır pizza da değil. Hadi biraz daha düşün.
O zaman meyve tabağı.
Meyve tabağı mı? Meyve yemek çok sağlıklı arkadaşlar. Meyveyi de çok seviyorum ama meyve de değil.
O zaman tost.
Tost mu? Yok yok, onu kahvaltıda yiyorum. Ee, tost da değil.
Hmm.
Bayağıdır yemiyorum bunu.
Hatırladım.
Ne ne?
Hamburger.
Hamburger. Arkadaşlar demiştim size, Asel Duru'nun yaptığı hamburger çok güzel oluyor. Peki bana yapar mısın?
Tabii ki de yapalım. Hemen hazırım deniyorum.
Tamam. Ay önce masayı mı kursak Asel Duru?
Hadi masayı kuralım. Önce masayı kuramayız Ela.
Neden?
Çünkü annem bana yardım etmesi lazım.
Ha, evet masayı taşıyamayabilirsin. Tamam, sen sandalyeyi alırken anneni de çağır o zaman.
Anne, anne.
Anne.
Ay ne oldu burada? Aa, bizim mırmırımız burada yatıyor anneciğim. Ben de evin içinde onu arıyorum.
O uyuyor, uyuyor, sessiz ol.
Uyuyor mu?
Uyuyor.
Aa ne güzel gelmiş yatmış yanına ya. Mırmır ne yapıyorsun burada? Oy annem annem bakar mısınız?
Uyuyor.
Senin çok güzel peluş yatağın var.
Anne, anne, anne.
Sen niye yerde yatıyorsun anneciğim?
Ece, Ela, e, hamburger istiyor.
Ne oldu? Ne olmuş Ela'ya? Hamburger mi istiyor?
Evet.
Oo Ela'cığım gene oburluğumuz üstümüzde. Ne oldu? Ha, hamburger mi istiyorsun? Evet Hülloş ya, ben hamburger istiyorum. Çok güzel bir yemek değil mi hamburger? Evde yaparsak, sağlıklısını yersek tabii ki de lezzetlidir. Hem Asel Duru çok güzel yapıyor değil mi Asel Duru?
Evet.
Dur ben sana yardım edeyim, bu masa ağır. Dur orada mırmırımız var anneciğim. Şuraya koysak yeterli.
Evet.
Demek masa hazırlıyoruz. E o zaman ne yapalım başka?
Ben hazırlamış, zaten hazırlamıştım çoktan. Dün hazırlamıştım hamburgerleri.
Ha, hamburger malzemelerini hazırlamış Duru arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Gel hatta Ela, şunu şöyle çekeyim. Seni de buraya oturtayım. Duruş mutfakta hamburgerini hazırlarken sen böyle yerde oturma. Gel de masada bekle. Şimdi burası mis gibi kokacak değil mi Asel Duru? Hı, otur bakalım şöyle. Oo, bir tarafta mırmırımız var, bir tarafta Ela'mız oturuyor. Hadi bakalım. Nerede tepsi?
Bu da kuru mini.
Hayır, bu bizim çay tepsimiz. Altta yerde senin e, hamburger tepsin var anneciğim. Bu çay tepsimiz. Heh, şimdi evet, şimdi bakın hamburger tepsimiz arkadaşlar.
Kuru mini tartısı.
Şimdi Duruşum, hamburger tepsimize bir güzel hamburgerimizi hazırlayalım bakalım. Önce köfte mi koyuyordun?
Evet.
Tamam. Sonra domates koydu arkadaşlar. Ama peyniri de koyman gerekiyordu.
Peyniri koydum işte.
Bir de alta peynir koyman gerekmiyor muydu?
Hı.
Ha, tamam peki, sen daha iyi bilirsin.
Tamam.
Evet, şimdi ekmeğini koy bakalım. Oo, mis gibi bir hamburger hazırladı arkadaşlar. Bakın Duru ya, böyle bir hamburger hazırladı.
Şimdi şey, yiyecek.
Gayet güzel oldu bence. Sen de mi yiyeceksin?
Evet.
Hmm, ikinci hamburgerini de hazırla bakalım.
Ben de hiç yemedim.
Oh, peynirli, domatesli, sağlıklı sağlıklı. Bu köfteleri ne zaman pişirdin sen ya? Ne güzel tavamızda bir pişirseydik bunları.
<laughs> Dün pişirdim. Dün pişirdim, dün dün.
Ama soğuk olacak şimdi.
Soğuk olmayacak.
Ha, soğuk olmayacak. Peki tamam. Patatesleri kızartalım ama önce.
Patatesler.
Gel ocağı bir aç bakalım. Aç bakalım.
Açık zaten.
Hadi.
Bip. Heh.
Anne bir tane mi koyacağım ya? Bir sürü koyacağım.
Bir sürü koyacaksın tabii ki anneciğim. Kızaranları kapların içine koy sonra. Heh, hamburgerlerin köftelerini hazırlamış Duru arkadaşlar. Şimdi patatesleri kızartacağız. Böyle kaplarına koyacağız.
Ay bol mayolumu unutmuşum ya.
Ne oldu? Ne unutmuşsun? Ketçap mayonez mi?
Hayır.
Aa, bak gördün mü? Marullarını unutmuşsun.
Dur hemen
Anneciğim ya, o köfteleri bir ısıtalım mı?
köfteleri. Ama ben yapmıştım ya.
Evet. Ama sıcak sıcak yesin.
Ya sıcak o zaten.
Ha sıcak. Tamam peki peki madem.
Sıcak o.
Peki heh, marulunu da koyduk. Bak ay daha güzel oldu Duru. Çok güzel oldu hamburgerin. Hmm. Of çok güzel oldu ya. Benim bile canım çekti.
Sana yapalım.
Tamam anneciğim teşekkür ederim. Evet şimdi e, patatesler bunlar kızardı. Yanmasınlar anneciğim.
Güzel, evet.
Şunları kutusunun içine koy. Bunları kızartacağız şimdi.
Elim yanmıyor, farkında mısın?
Elinde eldiven mi var? Hmm, ama bir dahakine maşa kullan tamam mı? Elini riske atma. Tamam mı? Tamam o kadar yeter. Heh, onu da buna koy. O kızardı çünkü.
Hmm.
Bunları kızartmadın ki.
Kısalttım.
Ay ne kadar çabuk kızartıyor senin ocağın ya.
Evet.
Aa, patatesi de şöyle koyalım arkadaşlar.
Bunlar yeter.
Evet yeter, onlar kalsın tavada. Heh. Şimdi içeceklerimiz.
Şimdi
Bir de ketçap mayonez.
bunları ortaya koyalım.
Hı. Herkes ketçap mayonez sevmeyebilir. Ben mesela mayonez sevmiyorum. Asel Duru da ketçap mayonez yemiyor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Ama şimdi yiyorum.
Şimdi şakacıktan yiyecekmiş, öyle söyledi. Orada ne var? Burada da meyve suyu. Bu da organik meyve suyu olsun.
Hayır, bu asitli.
Asitli içmiyoruz. Sen içiyor musun asitli? Kola içiyor musun mesela?
Ben içmiyorum.
İçmiyorsun.
Şaka yaptım, şaka, asitli değil.
Evet, bu bizim organik meyve suyumuz olsun. Ice tea de olabilir, değil mi? Ice tea seviyoruz biz. Ice tea içiyoruz maalesef.
Asli olmaz.
Heh, tamam.
Tamam.
Bunlar da ice tea olsun. Şimdi hazır mı hamburgerimiz? Bir bakayım, bir göstereyim ver. Ay Duru.
Hadi Ela.
Çok beğendim.
Hadi, hadi açlıktan ölecek.
Tamam ama yemeğinizi yedikten sonra da ben ne istiyorum biliyor musun? Pasta ve çay. Tamam mı?
Ben sultan ölersin.
Elmalı turta mı? Çok sevinirim. Hadi bakalım siz yemeğinizi yiyin.
Çok peki. Ee, donut ister misin?
Heh, ne oldu? Donut'a bayılırım. İstemez olur muyum? Hadi bakalım arkadaşlar. Ay Çok güzel kokuyor Asel Duru. Yakınlaştır, yakınlaştır. Bak bak bak, oburu görüyor musun Duru? Oburu görüyor musun?
Dur hemen bir tabureleştireyim.
Heh, sen de gel, heh, sen de koy sandalyeni, gelin şöyle beraber yiyin.
Ay kediyi de etmeyelim de.
Kedi, kedi tabii.
Etmeyelim.
Ay anneciğim uyuyor baksana aşkım benim.
Uy, aşkım.
Hadi hadi bırakın kediyi şimdi, çok acıktım. E hadi başla bakalım, al.
Ben bunu istiyorum.
Gel ben sana yedireyim. Of, bir kere koklayayım. Ay çok güzel kokuyor. Eline sağlık Asel Duru.
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Hmm.
Bayıldım. Melek bir ev kokuyor.
Ellerine sağlık anneciğim. Hadi bakalım. Hmm. Çok güzel olmuş. Hmm. Çok güzel olmuş.
Bayıldım tadına. Ee,
Biraz da patates istiyorum. Al bakalım, al hadi ben sana yardım edeyim. Duru da yemeğini yesin. Duru da bana tatlı getirecek, biliyor musun?
o kadar acıkmışım ki.
Duru, tatlı ne var?
O kadar acıkmışım. Elmalı tutu var. Pasta var, donut var.
Donut mu? Ay neli donut, neli donut?
Şekerli donut.
Çilekli ve şekerli en sevdiğim. Sen de ya bir dur.
Çilekli değil.
Sen bir önce yemeklerini bir ye, al. Heh, al bakalım al.
Bayıldım.
Önce bir ye.
O kadar güzel. Ellerim lezzetli lezzetli ya.
Ay arkadaşlar nasıl yiyor Duru? Nasıl yiyor Duru? Afiyet olsun bu kızlara. Oh oh oh. Hadi bakalım birazcık da ice tea iç bakalım.
Hmm.
Hmm, hmm, doydu. Dur kız düşme, bayılacaksın. Tadı o kadar güzel ki vallahi bayıldım Duru ya.
<laughs>
Heh, şöyle otur bakalım.
Birazcık da
Ha, ketçap mı döküyorsun? Sanki ketçap seviyorsun da döküyorsun. Heh.
ben seviyorum.
Hadi bakalım.
Birazcık seviyorum ama.
Birazcık mı?
Evet.
İnanayım mı?
<laughs> İnan.
İnanayım hadi, tamam peki. Ben de bir tadına bakabilir miyim ya? Çok merak ettim.
Tabii ki de.
Aslında karnım tok da o kadar güzel gözüküyor.
Al, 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 al.
Ay Ece ver, Ela vermez ki bana. Ece olsa paylaşır da Ela paylaşmaz. Ela'mız o bu.
O Ece'nin.
Hayır kızım, bu Ela'nın. Ela'yla kendine yaptım bir tek.
Al, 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 al.
Seninkinden paylaş bana. Hamburger istiyorum. Ben veremem hamburgerimi. Zaten canım çok çekti. Tamam tamam al hadi, bana Duru paylaşacak. Al.
Al, al, al. Sana patates vereyim.
Oo, benim kızım bana patates veriyor. Gördün mü? Sen bitirdin bile patateslerini. Bir patatesin tadına bakalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Oo, dur bakar mısınız? Ekmeğini kaldırıp içine ketçap mayonez döktü ya. Kimden gördün bunu böyle?
Babamdan.
Bandan mı gördün? Babam böyle yapıyor değil mi?
Oo, vallahi çok güzel oldu, inanılmaz güzel oldu Duruş. Ellerine sağlık. Benim şimdi karnım tok olduğu için ben yemedim ama şimdi sıra neye geldi?
Biraz da az içeyim.
Oh, ice'isini de içiyor. Şimdi benim karnım toktu. Ben patates hamburger yemedim. Sadece patatesinin tadına baktım. Bir de zaten benimle hamburger de paylaşmadılar. Canım da çekmedi değil ama neyse. Ee, ben çay istiyorum.
Aa anne, senin telefonunda kuru mu var?
Kuromili kılıfım var, evet arkadaşlar.
Ben paylaşmıştım sana.
Duru, evet Duru bana Kuromi verdi.
Bir de scooter.
Şimdi evet sticker da verdi.
Scooter verdim.
Şimdi bunları kaldıralım. Duru, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun tabii ya. Oburum, doydun mu? Doydum da şey. Ne oldu ne? Ee, ben de tatlı yemek istiyorum. Aa Duru o kadar yemek yedi hala ben de tatlı yiyeceğim diyor ya.
Hayır Ela. Sen, sen tatlı yediğin zaman karnın şişiyor. Küçükken karnı şişmişti ya. Ya.
Ha, birazcık yesin o zaman.
O, onlar bazen evet.
Çok az yesin. Tamam mı?
Evet, onlar bazen çok çok sağlıksız oluyor.
Evet. E, şöyle yapalım. Sen birazcık ye, tamam mı? Tamam tamam ya.
Dışarıdaki yemeklerde çok kirli, çok pis, çok pis.
Her yer değil anneciğim. Bazı yerler. Hadi geç bakalım. Geç bakalım, geç bakalım, geç bakalım. Şimdi çay tepsin nerede, çay tepsin?
Bu da kurumeli.
Oh, kromili çay tepsinin içine peki. Ay, ne oldu ya? İyi misin?
Kasa aldı.
İyi misin anneciğim?
Kasa aldı.
Tamam, bir şey olmaz. Sana bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmadı ki.
Şimdi buradan çay, ay şekerliğini alalım.
Dur anne dur. Ben nasıl yiyeceğim?
Hı, ne oldu?
Ben anneyim.
Sen mi hazırlayacaksın? Tamam dur.
Ben anneyim ki.
Şuraya koyalım o zaman bunu da. Heh. Burada ben tutayım düşmesin. Şekerliğimizi koyalım.
Şeyini koyalım.
Sonra çay bardağımız.
Dur, şeyini koyacağım.
Heh, tamam.
Fırçasını.
Hı, evet.
Hop.
Ha, öyle koyacağız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Tamam. Koy onu da. Anneciğim şu şeyi yerine koyar mısın?
Neye?
Hamburger setini yerine koy da buraya yer açalım çaya. Heh, onu yerine koy. Aferin sana. Heh, onu da öyle koyalım. Hadi bakalım.
Ay düştü.
Tamam, bir şey olmaz. Şuradan tabaklarımızı da alalım arkadaşlar. Al anneciğim, bunları da koy.
İki.
Evet, şuraya kaşığımız düşmüş.
Ama üç kişilik.
Kaşığımız düşmüş. Şurada yıkar mısın? Yere düşmüş çünkü. Burada yıka bakalım. Heh. Evet. Çay içmiyor Ela. Çocuklar çay içmezsen artık anneyim dedin, büyüdüm dedin, onun için.
İki. Ben,
Hadi bakalım.
ben anneyim. Unuttun mu?
İyi tamam hadi. Ah.
Onu da koyduk. Şimdi pasta istiyorum ben.
Başka.
Bir de elmalı turta dedin bak. Ay çaydanlığa bak ne kadar güzel arkadaşlar.
Kuru meyve yiyelim.
Evet.
Yiyelim. Can acımasın.
Tamam. Şimdi elmalı turta ve pasta arkadaşlar. Hmm, hmm, hmm. Dur şimdi bize
Dur hemen yıkayayım. Yere düşmüş de.
yere mi düştü? Anneciğim tabak çanak yıkanır da yani pastanın yıkandığını da ilk kez sende görüyorum. Kız pasta yıkanır mı, sen şaşkın mısın?
Bir pasta ya.
Ha?
Bak bu yere düşmemişti.
Hmm, iyi tamam, evet, yere düşmeyen pastayı koyalım. Hadi bakalım. Onu da tabağa koy.
Şey, ım, tabaklar nerede acaba?
Orada bir sürü tabağın var kız, nasıl nerede? Bakar mısınız şöyle üst üste dizmiş, ne kadar da düzenli bir kız.
<laughs> Ben bunu istiyorum.
Maşallah bu kıza.
Ben bunu istiyorum.
Ona mı koyacaksın?
Evet.
Koy bakalım, birine koy da hangisine koyarsan artık. Heh. Evet. Aa Duru şey, donut. Donut'u bekliyor bence ee, bizim bebeğimiz.
Donut birazdan.
Birazdan mı?
Evet.
Vallahi Ela donutsuz durmaz. Donut'u bir de söyledin, şekerli falan dedin.
Birazdan.
Bak şimdi nasıl isteyecek donut'u. Eyvah.
Getireceğim tamam anne ya.
Ay. E hani nerede? Donut nerede? Ben donut'u bekliyorum ama.
Ya tamam Ela'cığım. İkiniz de birazcık abarttınız. Getiriyorum.
Ay tamam tamam, sakin ol. Aa, abarttınız diyor bize Ela, duydun mu? Duydum duydum. E ne yapayım, donut'u çok seviyorum. E bir de kendisi söyledi donut var diye. Allah Allah. Üf. Neyse neyse, dur çayları koyayım mı?
Koyma.
Peki tamam. Oo, bunlar ne kız böyle?
Dondurma.
Dondurma kendin mi yaptın bunları?
Tabii. Kim yapacak başka?
Ay. Ay tamam tamam, kızma ya. Niye kızıyorsun?
Sen yemiyorsun donatı.
Yoruldun mu?
Onlar çok sağlıklı. Annem yiyor.
Ama azıcık bir şey yiyeceğiz dedik.
Dur bölelim.
Tamam mı?
Bölelim.
Evet, azıcık yiyecektim hani.
Al.
Hı. Tamam, tabağa koy anneciğim, tabağa. Bir tane tabağa getir.
Tabak nerede ki?
O çatalla yesin hadi. Sen çatalları da getir, tabakları da getir. O çatal da ucundan yesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim burada tatlılarımız var, çayımız var, dondurmamız var. Asel Duru şöyle de bir donut getirdi arkadaşlar. Şimdi oturup çay saati yapacağız. Ela'cığım birazcık da yemene izin vereceğiz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Unutmayın. Şurada like butonu görüyorsun. Abone butonu. Bak şuralarda.
<laughs> Bakın arkadaşlar şuralarda bir yerlerde. Heh.
Şu, şu beyaz olan like butonu.
Evet, like butonuna ve abone ol butonuna tıklayıp bize destek olursanız çok seviniriz.
Ay ben yiyeceğim, dayanamıyorum.
Hadi bakalım çayları koy, çayları. Oh. Oh, ellerine sağlık, hoşçakalın.